Trigonometrik özdeşlikler iki. Gençler, dar açıların trigonometrik oranlarını artık öğrendik. otuz derece, altmış derece ve kırk beş derece dar açılarına göre yüz seksen ve üç yüz altmış derece ve doksan ve iki yüz yetmiş dereceye göre düzenlemeler anlatacağım. Şimdi birincisi, bakın birim çember üzerinde kosinüs alfa sinüs alfa, eksi kosinüs alfa sinüs alfa, eksi kosinüs alfa eksi sinüs alfa ve kosinüs alfa eksi sinüs alfa noktaları verilsin. yüz seksen ve üç yüz altmış dereceye göre düzenlenirse gençler isim değiştirmeyecek. Mantığımız bu kadar basit. Yani yüz seksen sinüs yüz seksen eksi alfa sinüs alfa eşit olacak. Sinüs yüz seksen artı alfa üçüncü bölgeye düşeceği için eksi sinüs alfa olacak gençler. Çünkü sinüs üçüncü bölgede negatif. Kosinüs yüz seksen eksi alfa eksi kos alfa, çünkü ikinci bölgede kosinüs negatif. Kosinüs yüz seksen artı alfa yine ikinci bölgede kosinüs negatif. Üçüncü bölgede de negatif olacaktır. Tanjant yüz seksen eksi alfa eksi tanjant alfa. Tanjant yüz seksen artı alfa. Arkadaşlar bakın bu üçüncü bölgeye düştüğü için tanjant pozitif. Yine kotanjant yüz seksen eksi alfa eksi kotanjant alfa ve kotanjant yüz seksen artı alfa kotanjant alfa. Burada dikkat edecek olduğunuz nokta ne olacak? Birincisi işaretler, bölgelerine göre karar vereceksiniz. İkincisi de yüz seksene göre düzenleme yapıldığı için isimler kesinlikle değişmeyecek. Peki üç yüz altmışa gelelim. Sinüs üç yüz altmış eksi alfa. Arkadaşlar sinüs son bölgede negatif olacağı için sin eksi sinüs alfa. Sinüs üç yüz altmış artı alfa olduğu zaman artık bitmiş oldu. üç yüz altmış derece tamamlandı. Esas ölçüye geldi alfa. Birinci bölgeye düştüğü için ne sinüs alfa? Kosinüs üç yüz altmış eksi alfa. Arkadaşlar kosinüs son bölgede pozitif olduğu için kosinüs alfa. Kosinüs üç yüz altmış artı alfa ise yine kosinüs alfa. Çünkü artık birinci bölgeye dön-, döndü. Tanjant üç yüz altmış eksi alfa eksi tanjant alfa. Tanjant üç yüz altmış artı alfa ise yine tanjant alfaya döndü. Kotanjant üç yüz altmış eksi alfa eksi kotanjant alfa son bölgede eksi olacağı için kotanjant üç yüz altmış artı alfa yine birinci bölgeye düşeceği için kotanjant alfa olarak yazılabilir gençler. Yine burada dikkat, dikkat edeceğiniz nokta yine arkadaşlar kaçıncı bölgeye düştüğüne dikkat edeceksiniz. Birincisi. İkincisi de üç yüz altmış dereceye göre düzenleme yaptığınız zaman isim değiştirmeyecek. Sinüs ise sinüs. Peki. Hocam bir iki uygula yapalım dediğinizi duyuyorum. Ne demek gençler? A eşittir sinüs yüz yirmi. B eşittir kosinüs yüz otuz beş. C eşittir tanjant iki yüz yirmi beş. D eşittir kotanjant üç yüz on beş olduğuna göre A, B, C ve D'yi bulalım. Gençler yukarıda anlattığım kazanıma göre devam ediyorum. Bakın. Önce A'yı bulalım. Şurada boşlukta yapalım. A eşittir sinüs yüz yirmi olduğu için geniş açı. O zaman sinüs ne yapacağız gençler burada? yüz seksene göre yapıyorum. Bakın yüz seksen eksi altmış. yüz yirmi derece yakaladık. Burada önemli olan nokta şu. A eşittir. Bir kere gençler ikinci bölgede sinüs pozitif olacağı için artı. Peki isim değiştirme yüz seksende? Hayır hocam. Bravo gençler. Sinüs altmıştan. Buradan A'nın arkadaşlar karekök üç bölü iki olduğunu bulmuş oluyorsunuz. Yani sinüs altmıştan. Peki B'yi de şu boşluğa yapalım. Uygun görürseniz gençler. Kosinüs yüz otuz beş derece. Gençler B neydi? Kosinüs yüz seksen eksi kırk beş. Bakın yine yüz seksene göre düzenlemiş oldum. İsim değiştirecek mi? Hayır hocam. Bravo gençler. Kosinüs kırk beş. Fakat arkadaşlar kosinüs ikinci bölgeye yüz otuz beş dereceye bakıyorsunuz yalnız dikkat edin. Negatif olacağı için eksi yazıyorsunuz. Bu da B eşittir. Eksi kos kırk beş artı kök iki bölü iki olduğunu biliyorsunuz. Bakın iki değeri bulduk. C ve D'yi şöyle boşluğa yapalım. Arkadaşlar C eşittir ne demiş? Tanjant iki yüz yirmi beş. Bakın bu defa üç yüz altmışa göre yapsak da olur. yüz seksene göre de yapsak. yüz seksene yapalım daha iyi olacak. Tanjant yine yüz seksen artı kırk beş. iki yüz yirmi beş yaptı. Bakalım isim değiştirmeyecek yüz seksene göre yaptığımız için. Tanjant kırk beş. Arkadaşlar iki yüz yirmi beşe bakıyorum yine, ona dikkat edin lütfen. Yani iki yüz yirmi beş yine üçüncü bölgede pozitif olacağı için tanjant C de buradan artı bir çıkıyor. Bunu da cebimize koyduk. Peki D'yi de bulalım. D ne diyor arkadaşlar? Kotanjant üç yüz on beş. Bu defa üç yüz altmışa göre yapma şansına sahipsiniz. Kotanjant üç yüz altmış eksi kırk beş gençler. İsim değiştirmeyecek. Çünkü yüz seksen ve üç yüz altmışta isim değiştirmez. Yani kotanjant kırk beş. Peki işareti nedir? Bizim için önemli olan unsur o. Son bölgede kotanjant negatif gençler. Bu durumda D ise D'de arkadaşlar yine eksi bir olarak bulmuş olursunuz. Bir uygulama daha yapalım gençler. Şurada boşlukta yerimiz var. Daha güzel olur. Bir A B C üçgeninde kosinüs iki A artı B artı C eşitmiş arkadaşlar beş bölü on üç olduğuna göre Tanjant A kaçtır? Bakın soruların orijinal hallerini elimden geldiği kadar yazıyorum ki sizler daha iyi öğrenin. Arkadaşlar A B C üçgen olduğuna göre birincisi A artı B artı C'nindir? yüz seksen derecedir. Bu durumda bakın iki A artı B artı C var orada. O zaman onu da şöyle parçalıyorum. Bakın kosinüs A artı A artı B artı C eşittir beş bölü on üçmüş. Burasının zaten yüz seksen olduğunu biliyorsunuz. yüz seksen derece. Siyah kalemle yap Nevzat. O zaman arkadaşlar kosinüs yüz seksen artı A eşittir beş bölü on üç olmuş oldu. yüz seksene göre yapıldığı için isim değiştirmeyecek. Yani fakat işareti nedir? İşaretini kırmızı kalemle yapalım. Arkadaşlar üçüncü bölgede kosinüs negatiftir. Yani eksi kosinüs A eşittir beş bölü on üç ise kosinüs A'nın eksi beş bölü on üç olduğunu bulduk. Bu cepte dursun. Bize ne soruyor? Hocam tanjant A soruyor. Arkadaşlar tanjant A sorduğu için dik üçgeni çizmemizde fayda var. Bakın şuradaki boşlukta değerlendiriyorum. Sığdırayım şöyle. Önemli olan arkadaşlar tahtayı muntazam kullanarak maksimum seviyede faydalanmak. Burası A olsun. Kosinüs neydi gençler? beş bölü on üç. beş, on iki, on üçten burası da on iki. Bakın buradan çıkan sonuç şu aslında. Kosinüs A negatif olduğuna göre demek ki A ikinci bölgede bir açı. O zaman tanjant da negatif olacak. Tanjant A da arkadaşlar bakın karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan eksi on iki bölü beş sonucuna ulaşırsınız. İfadelerinin değeri kaçtır? Gençler ortak olarak soruyu okumuş olduk. bir. Sinüs yüz ellinin değeri kaçtır? Gençler sinüs yüz elli nedir? yüz seksen eksi otuza göre. Bakın yüz seksene göre yapıyorum. Bu da burada işaret çok önemli gençler. yüz elli derece kaçıncı bölgeye düşüyor? Şöyle yapalım. Arkadaşlar ikinci bölge. İkinci bölgede sinüs pozitif artı sinüs otuz. Artık sinüs otuzun değerini zaten dik üçgenden hatırlıyorsunuz. bir bölü iki. Bu cepte dursun. iki. Kosinüs iki yüz on. Arkadaşlar kosinüs iki yüz onu yine yüz seksene göre yapabilirsiniz. Kosinüs yüz seksen artı otuz bir defa iki yüz on olsun diye. Peki işaretine bakalım şimdi mavi kalem al Nevzat. Bakın iki yüz on derece gençler üçüncü bölgeye düşüyor. Üçüncü bölgede kosinüs negatif. Yani eksi kosinüs otuz. Peki kosinüs otuzun değeri neydi gençler? Kök üç bölü iki. Eksi karekök üç bölü iki olarak yazılabilir. Bu da cepte. Tanjant yüz otuz beş. Tanjant yüz seksen eksi kırk beş eşittir. Arkadaşlar yine bakın yüz otuz beş derecenin bir kere bölgesine bakacaksınız. yüz otuz beş derece yine ikinci bölgede.
Eksi isim değiştirmeyecek tanjant kırk beş. Buradan eksi bir olarak bulmuş olduk bunu da. Peki kotanjant üç yüz on beş. Gençler üç yüz on beş derece üç yüz altmışa yakın olduğu için kotanjant üç yüz altmış eksi kırk beş olarak yazma şansına sahipsiniz. Peki üç yüz on beş son bölgede demiştik. Yani dördüncü bölgede. Arkadaşlar dördüncü bölgede kotanjant negatif. O zaman kotanjant kırk beş olacak. Buradan da sonucun eksi bir olduğunu bulmuş olursunuz arkadaşlar. Toplamının değeri kaçtır? Gençler burada radyan cinsinden verilen açıları bir kere dereceye çevirmemize fayda var. Yani tanjant üç pi bölü dört eşittir tanjant üç çarpı yüz seksen bölü dört. Böyle daha kısa formülden gitmeyelim. Tanjant arkadaşlar kırk beş yüz otuz beş derece oluyor. Artık bundan sonrası kazanımda anlattığımız mantık. Yani tanjant yüz seksen eksi kırk beş. Gençler yüz otuz beş derece ikinci bölgede olduğu için ikinci bölgede tanjant negatif eksi tanjant kırk beş olacaktır. Buradan eksi bir sonucuna ulaştık. Bu cepte dursun şimdilik. Gelelim şimdi ikincisine. Sinüs on bir pi bölü altı. Yani sinüs on bir çarpı yüz seksen bölü altı eşittir. Sinüs. Bakın ne olmuş oluyor gençler? yüz seksen otuz üç yüz otuz derece olmuş oluyor. Kaça yakın bu? üç yüz altmışa hocam. Bravo arkadaşlar. Sinüs üç yüz altmış eksi otuz. yüz seksen ve üç yüz altmışta isim değiştirmeyecek. Fakat arkadaşlar burada ne yapıyorum şimdi farkındaysanız? Sinüs üç yüz otuz son bölgede. Bakın yine buraya bakıyorum. Çok önemli burası arkadaşlar. Dördüncü bölgede. O zaman eksi sinüs otuz olacak. Buradan eksi bir bölü iki sonucuna ulaşmış oldunuz. Diğerini de bulalım. Kosinüs beş pi bölü üç eşittir. Kosinüs beş çarpı yüz seksen bölü üç eşittir arkadaşlar. Kosinüs yüz seksen üçe bölü altmış üç yüz. Yine nereye yakın arkadaşlar bu? Hocam üç yüz altmış derece dediğinizi buradan duyuyorum. Bravo gençler. Kosinüs üç yüz altmış eksi altmış. Arkadaşlar bakın yine kosinüs üç yüz son bölgede. Kosinüs pozitifti artı kosinüs altmış. O da artık bir bölü iki olarak bulunmuş oldu. Bundan sonrası yapmayanı döverler. Çünkü toplayın diyor. Ne demek? Toplamak bizim işimiz. Eksi bir artı pardon eksi bir eksi bir bölü iki artı bir bölü ikiden gençler sonucun eksi bir olarak çıktığını görürsünüz.
Olduğuna göre A, B, C ve D'yi küçükten büyüğe sıralayalım. Arkadaşlar bakın yine artık öğrendik. yüz seksene ve üç yüz altmışa göre düzenleme yapabilirsiniz. Yani A eşittir diyorum. Sinüs yüz seksen artı elli. Buradan arkadaşlar A eşittir. Sinüs, bakın burada önemli olan bu arkadaşımız kaçıncı bölgede oldu? Üçüncü bölgede oldu belli. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüs negatif arkadaşlar. Eksi sinüs elli. Şimdi bu cepte duracak. Çünkü bunları biz arkadaşlar bunlara göre yapacağım. Yani sinüs elliyi bulduk. Devam ediyorum şimdi. B'yi de bulalım. B eşittir kosinüs yüz otuz. Arkadaşlar B nasıldır? B eşittir kosinüs yüz seksen eksi elli. Peki. B eşittir gençler. İşaret önemli bizim için burada. Kosinüs ikinci bölgede arkadaşlar. Bakın yine buraya yazıyorum. yüz otuz derece ikinci bölgede. O zaman eksi kosinüs elli. Bunu da çerçeve için alalım. Çünkü bunu da kullanacağız kıyaslarken. Peki gençler. C'ye gelelim. C ne diyor? Tanjant üç yüz on. C eşittir tanjant üç yüz altmış eksi elli. Buradan arkadaşlar ne çıkacak? C eşittir. Bir kere tanjant son bölgede arkadaşlar. Bakın buraya yazalım yine. Son bölgede, yani dördüncü bölgede tanjant negatif. Yani eksi tanjant elli. Bu da cepte dursun mu? Dursun hocam. Dediğinizi duyuyorum buradan. Bravo gençler. Peki sonuncusunu da bulalım. D eşittir ne diyor D'ye de bakalım. Kotanjant iki yüz kırk derece. Yani bunu da arkadaşlar yüz seksene göre yapma şansına sahibiz. Kotanjant yüz seksen artı altmış ise D eşittir. Bakın bu kaçıncı bölgede? Yine arkadaşlar üçüncü bölgeye düşmüş oldu. Üçüncü bölgede gençler kotanjant artıdır. Artı eksi artı eksiden düşünün. Yani kotanjant altmış. Bunu da çerçeve için alalım yine. Burada D en büyüktür bir kere gençler. Eğer şık verilmişse zaten oradan kafadan eleyebilirsiniz. O zaman sırayla yürüyelim şimdi gençler burada. Bakalım A'yı ne bulduk? Eksi sin elli. B'yi arkadaşlar eksi kos elli bulduk. Ya da eksi sin kırk bulmuş olduk. C'yi tan altmış, şey tan elli özür dilerim. D'yi de kotanjant altmış bulmuş olduk. Ama tanın önünde de eksi vardı. Bunu yazmayı unuttuk. Şöyle çok önemli. Kotanjant altmış. Gençler bu durumda bakalım şimdi. Bir kere D en büyük. Siyah kalemle yazalım bunu şimdi. C en küçük olacak.
A küçük B küçük D. Çünkü negatif oldukları için gençler tam tersi sıralamış olduk. Yani bakalım şimdi normal şartlarda A ile B'nin sıralanması neydi gençler? elli daha büyük olacaktı. Yani A daha büyük olacaktı sin kırktan. Fakat negatif olduğu için tam tersini alıverdim. O zaman C de en küçük olacak, D de en büyük olacağı için sıralamamız C küçüktür, A küçüktür, B küçüktür, D olarak yazılabilir gençler. Şöyle bulut içine alalım. Olduğuna göre tanjant C kaçtır? Gençler tanjant C'yi birincisini hemen şu sağ tarafa boşluğa yapalım. Müsaade ederseniz. Bakın ne diyor? Bir A B C üçgeninde A artı B artı iki C'nin sinüsü eksi bir bölü ikiymiş. E o zaman A artı B artı C'nin yüz seksen derece olduğunu biliyorsunuz. Zaten nedir? Bir üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece. O zaman yazıyorum. Diyorum ki arkadaş sinüs A artı B artı C artı C eşittir eksi bir bölü iki olarak verilmiş. A artı B artı C'nin zaten yüz seksen olduğunu biliyoruz. Yazıyorum. Diyorum ki o zaman sinüs yüz seksen artı C eşittir eksi bir bölü ikiden. Sinüs yüz seksene göre düzenlenmiş arkadaşlar. İsim değiştirmeyecek fakat yüz seksen artı C üçüncü bölgeye düşeceği için eksi sinüs C olacak. Eksi sinüs C eşittir eksi bir bölü ikiden sinüs C'nin buradan artı bir bölü iki olduğunu bulmuş olduk. Bunu bir çerçeve içine alalım gençler. Çünkü bunu birazdan sorun içerisinde kullanacağım. Peki ne yapıyorduk burada hatırlarsanız? Hocam dik üçgen yapıyorduk. Bravo gençler. Trigonometrik oran gördüğünüz zaman hemen aklınıza ilk gelen dik üçgen olsun arkadaşlar. Yani şöyle dik üçgenimizi çizdim. Bura doksan derece. Burası C açısı olsun. Sinüs neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüsüydü. O zaman burası da karekök üç olacak arkadaşlar. Şimdi burada neler ne soruyor bize? Tanjant C soruyor. Bakın arkadaşlar tanjant C. Şimdi sinüs hem birinci bölgede hem ikinci bölgede pozitif olacağı için tanjant C bir bölü kök üçten kök üç bölü üç olabilir. Veya eğer C açısı ikinci bölgeye düşüyorsa, yani geniş açıysa tanjant C'de bu defa tanjant ikinci bölgede eksi olacağı için eksi bir bölü kök üçten eksi kök üç bölü üç olur. Peki arkadaşlar ikincisini de buraya yapalım. Boşluğumuz var burada. Tanjant iki A artı B artı C eşittir üç bölü dört olduğuna göre diyor. Arkadaşlar yine aynı şekilde A artı B artı C'nin yüz seksen olduğunu biliyorum. O zaman yazıyorum, diyorum ki tanjant yüz seksen artı A eşittir üç bölü dört olacak. Gençler burada tanjant yüz seksen artı A üçüncü bölgeye düşüyor şurası. Üçüncü bölgede tanjant pozitifti. O zaman tanjant A eşittir üç bölü dört olacak. Hocam yine mi dik üçgen? Bravo gençler. Unutmayın, trigonometrik oran gördükçe dik üçgeni hemen yapın şöyle.
Burada doksan derece. A açısı burası. Neydi tanjant arkadaşlar? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan üç, dört, beş üçgeni. Bakalım ne soruyor bize? Sinüs A artı kosinüs A soruluyor. Arkadaş tanjant A üç bölü dört olduğuna göre pozitif olacak. Demek ki birinci bölgede açı. Yani o zaman yazıyorum. Diyorum ki sinüs A artı kosinüs A eşittir üç bölü beş artı dört bölü beş ise gençler bunu bir daha yazalım. Sinüs A artı kosinüs A. Bakın düzenli yazıyorum ki size çalışırken de kolaylık olsun. yedi bölü beş olarak bulmuş oluruz arkadaşlar.